Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Alp Navruz'un yeni işbirliğinden sizler için muhteşem görüntüler getirdim. Alp Navruz ve Burcu Kara ile birlikte işbirliği yapacak olan ekipten sizler için muhteşem bir görüntü getirdim. Eğer sizler de Alp Navruz'un yepyeni işbirliklerinden muhteşem görüntüler ve haberler duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni haberler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın.